Merhabalar. Bugünkü gece esneme ve rahatlama rutinine hoş geldiniz. Bu hareketlerle günün gerginliğini bırakmanıza, zihninizi sakinleştirmenize ve bedeninizi derin, dinlendirici bir uykuya hazırlamanıza yardımcı olacağız. Rahat bir şekilde yatağınızda ya da mat üzerinde yapabilirsiniz. Ben e, mat üzerinde yapıyorum ve yoga bloklarının üzerinde rahatça oturarak başlıyorum. Siz de yastık veya yatağınızın üzerinde oturarak başlayabilirsiniz. Nazik bir nefesle başlayacağız. Ellerimizi göğsümüzün ve karnımızın üzerine koyup derin nefes alıyoruz. Burnumuzdan ve derin nefes veriyoruz ağzımızdan. Dört defa bu şekilde nefesimizi alıp veriyoruz. Son bir nefes daha. Çok güzel. Şimdi dört, yedi ve sekiz nefesimize başlayacağız. dört sayı nefes alıyoruz burnumuzdan. yedi sayı nefesimizi tutuyoruz. iki, üç, dört nefesimizi tutuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi nefes ver. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bunu üç kez daha tekrarlayacağız. Tekrardan derin bir nefes alıyoruz. dört, üç, iki, bir. Nefesimizi tutuyoruz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Nefes veriyoruz. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Kendiniz tekrardan iki kere daha tekrarlıyorsunuz. Nefesimizi tutup yavaşça nefes verme zamanında sekiz sayı. Bu nefes alma hareketleri ile vücudumuzun yavaşça daha da bir gevşediğini hissetmeye başlayacağız. Uyumadan önce yapabileceğimiz güzel bir e, rahatlama, dinlenme hareketidir.
Son kez nefesinizi tekrarladıktan sonra hep birlikte gözlerimizi açabiliriz. Ve şimdi ve boyun omuz rahatlama hareketlerine geçiyoruz. Boynumuzu soldan yavaşça yuvarlayarak öne getirip oradan sağa doğru tekrar esnetiyoruz. Orada derin bir nefes alıyoruz. Ve nefes verirken tekrardan göğsümüze doğru yuvarlıyoruz ve sol tarafa doğru esnetiyoruz. Tekrarlıyoruz bunu. Bu hareketler günün stresinizi, stresini üst bedeninizden uzaklaştıran hareketlerdir. Son bir kez daha sağdan sola yavaşça ve yavaşça kafamızı tekrardan kaldırıyoruz. Şimdi sol kolumuzu kaldırıyoruz ve sağa doğru eğiliyoruz. Derin nefes alacağız burada dört tane. Kafamızı mümkün olduğunda rahat bırakmaya çalışıyoruz. Sağ kolunuzla kendinizi destek alıyorsunuz. Burada gözlerinizi hafif kapalı tutarsanız vücudunuzun daha da rahatladığını hissedeceksiniz. Ve dördüncü nefesten sonra yuvarlayın vücudunuzu ortaya doğru. Nefes alın, tekrar dik oturun ve aynı şeyi sağ kolumuzu yukarı kaldırıyoruz nefes alarak. Tekrarlıyoruz sola doğru eğilerekten dört nefes alıyoruz burada. Zorlamak yok. Kendimizi güzel bir uykuya, güzel bir dinlenmeye hazırlıyoruz. Ve yavaşça dördüncü nefesimizden sonra vücudumuzu öne doğru yuvarlayıp tekrar nefes alırken yavaşça dik oturuyoruz. Tekrarlamadan önce isterseniz ayaklarınızı değiştirebilirsiniz. Şimdi kollarımızı geriye doğru, omuzlarımızı daha doğrusu yuvarlıyoruz dört defa. Nefes alırken yukarı kaldırıp nefes verirken arkaya doğru yuvarlıyoruz. Gün içerisinde biriken streslerimizi rahatlatmaya yarayan bir harekettir.
Tersi çeviriyoruz. Nefes alırken arkadan öne geliyor ve öne doğru. Nefes al ve nefes ver. Nefesinle kendi, e, kendi nefesine odaklan. Son bir kez daha. Çok güzel. Kollarımızı şimdi iyice kaldırıyoruz kulaklarımıza doğru. Ah, nefes verirken rahatça bırakıyoruz. Üç kere daha. Sık kaldır. Derin bir nefes ver. Ah, at günün stresini üstünden iki kez daha. Nefes al, kaldır. Ah, nefes ver. Son bir kez daha nefes al. Ah, ve nefes ver. Çok güzel. Omuzlarımızı, boynumuzu rahatlattık. Şimdi otururken öne katlanma hareketini yapacağız. Ben yan döneceğim. Oturma kemiklerimizin üzerinde dikçe kendimizi yukarı doğru esnetip sonra yavaş yavaş öne doğru yürüyoruz. İsterseniz başınızı yere koyabilirsiniz. Ben burada yoga bloğunu kullanacağım. Siz isterseniz yastıkta kullanabilirsiniz. Dört derin nefes alıyoruz. Kollarımız rahat. Sırtımız rahat. Bu hareket sinir sisteminizi sakinleştirir ve omurganızı rahatlatır. Yatmadan önce yapılacak güzel hareketlerden bir tanesi. İyice rahatladığınızı hissediyorsunuz. Vücut ağırlığınızı iyice yere doğru veriyorsunuz. Zorlamak yok. Derin nefes alıyoruz. Yavaşça kollarınızı yere bastırıp kendinizi yuvarlayarak kalkıyoruz oturma pozisyonuna. Derin bir nefes alıyoruz burada. Hangi ayağınız gerideyse o ayağı şimdi öne alıyoruz ve aynı hareketi tekrarlıyoruz. Tekrardan derin bir nefes alıp yavaşça öne doğru yürüyoruz kollarımızla.
Ve dört derin nefes alıyoruz burnumuzdan içeri ve ağzımızdan yavaşça nefesimizi dışarı veriyoruz. <clears throat> Gözlerimiz kapalı. Kendimizi güzelce derin bir uykuya hazırlıyoruz. Yavaşça kollarınızı çekip kendinizi kaldırın. Derin nefes alaraktan oturma pozisyonunuza geri dönün. Ve şimdi yatarak omurga burma hareketi yapacağız. Yatağınızdaysanız yataraktan, metinizin üzerindeyseniz yere doğru uzanaraktan öncelikle sırt üstü yatıp dizlerimizi göğsümüze doğru çekiyoruz. Yavaşça sağdan sola kendinizi sallayabilirsiniz. Hızlı değil, güzel bir sırt masajı, bel masajı olur. Nefesimiz yavaşladı. Günün stresi azalıyor. Yavaşça buradan dizlerimizi yan tarafa buracağız. İkisi birlikte sağa doğru gidiyor. Kollarımızı iki yana açıyoruz. Başımızı karşı yöne çeviriyoruz. Yavaş, derin nefes alıyoruz. Bu hareketle sırtımızı rahatlatıyoruz ve aynı zamanda da organ masajı yapmış oluyoruz. Sindirim sistemimiz için özellikle. Eğer bir desteğe ihtiyacınız varsa dizlerinizin altına yastık koyabilirsiniz. Önemli olan bu burgu pozisyonunda rahatlığı, huzuru bulabilmeniz. Derin bir nefes alacağız. Ve nefes verirken yavaşça bacaklarımızı geriye getiriyoruz. Ve aynısını öbür tarafta da deneyeceğiz. Bu sefer dizlerimiz sol tarafa doğru geçecek. Kollarımız tekrardan açık. Kafamız ters yöne dönmüş olarak kendimizi rahat bırakıyoruz.
Gözler kapalı. Yavaş nefes alıyoruz. Ve kendi bacaklarınızı dikkatlice tekrardan ortaya getiriyoruz. İsterseniz yerdeyseniz ayaklarınızı e, yatağınızın üzerine koyabilirsiniz. İsterseniz benim burada yaptığım gibi ayakları duvara yaslayabilirsiniz. İsterseniz dizlerinizin altına yastık koyabilirsiniz yataktaysanız. Kendinizi iyice bırakıyorsunuz. Kapanış rahatlaması yapıyoruz burada. Bedenimizi tamamen yatağa battığını hayal ediyoruz. Günümüzü geride bırakıyoruz. Onun yerine huzur ve sakinliği davet ediyoruz. Artık derin ve dinlendirici bir uykuya hazırsınız. İsterseniz burada videoyu kapatıp uykuya geçebilirsiniz. Kendinize burada birkaç dakika ayırmanızı tavsiye ederim. Benimle zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Size iyi uykular dilerim. Sağlıcakla kalın. Beğenmeyi ve üye olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.